Sevgili Alaşehirli hemşerilerim, an itibariyle Alaşehir'deki belediye ekiplerimiz hizmetlerine devam etmekte. Önce kaldırımları dezenfekte ediyoruz. Arkadan gelen araçlarımız da yolları dezenfeksiyon yapıyorlar. Bugün tam gün boyunca 15 araçla dezenfeksiyonlara devam ettik. Ayrıca Alaşehir çiftçi memleketi, çiftçilerimiz de kendi tarallarıyla, pulverizatörleriyle bizim dezenfeksiyonlarımıza yardımcı oldular. Buradan bize katkı veren tüm belediye çalışanlarıma ve çiftçi dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Lütfen evlerinde kalın. Bunu birlikte aşacağız inşallah.